Kirazlar çiçeklendi. Beyaz beyaz gelincik gibi. Gördüğünüz gibi kirazımız maşallah var. Böyle kocaman bir ağacımız var burada, kiraz ağacı. Şöyle göstereyim. Beyaz beyaz çiçekleri görüyorsunuz değil mi? Çok güzeller maşallah. Güzelliğine bak. Limonumuz da bu 7 veren limon olduğu için sürekli yeni yeni çiçeklerini veriyor. Sürekli böyle. Gördüğünüz gibi. Şurada mesela daha önce vermiş olduğu var. Tabi aslında sürekli verir ama bak şurada da var mesela daha büyüğü. Sürekli verir ama buranın mevsimi kışın çok ağır geçtiği için kışın biraz zorlanıyor. Eriğimizin maşallahı var. Yeşerdi. Çiçeklerini döktü. Şimdi yaprağa döndü. Kiraz da öyle olacak. Burada şeftalimiz var. Onlar da çiçeklendi hepsi. Şöyle çiçeklerini göstereyim. Canlar ne yapıyorsunuz? Oturun oturun. Bugün erken geldiler, deredediler. Bu ağacımız biraz yaşlandığı için yanına yenisini ektik bu sene. O da maşallah var. Üstü dolu gördüğünüz gibi. Ufak olmasına rağmen. İşte bu yaşlandığı için muhtemelen daha önce şurada da vardı bir tane. O geçen sene kurudu. Kestik. Bu iki tane var arka arkaya. Arka arkaya olanların yanlarına birer tane böyle. Bunu bu sene ektik. Şöyle göstereyim. Şuradakini de geçen sene ekmiştik. Bu maşallah boya gitti. Hatta budadık bunu, uzayanlarını. Biraz genişlesin diye. Muhtemelen bunları yaşlandı artık. Bunları yerine yeniden olsun diye koyduk. Şeftalimiz, iki ağacımız olsun. Sürekli istiyoruz. İşte bildiğiniz gibi kümes çalışması var. Oradan çıkan aybisileri falan böyle boyadım, buraya koydum. Bunlara su dolduracağım. Buraya işte zerzevat ekeceğiz ilerleyen vakitte. O zaman damlama sistemi yapacağım. Şu kümesi halledersek, bir türlü başlayamadık ona da. Hani zemin beton falan yaptık. Şurada gördüğünüz gibi bir tane daha eriğimiz var. Bu Angelika oluyor. Bu şuradaki papaz eriği. Bu yabani erikti. Aşı yaptık geçen yıl. Bu aşımız böyle büyüdü. Sonra yandaki eski olanı da kestik. Tabii meyve beklemiyoruz bu sene ama yine de belli olmaz. 3-5 tadımlık bir şey verir belki. Göreceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi kışlıklarda havalar ısınınca coştu. Mesela ıspanak. Bunlar roka. Tohuma gitsin diye hanım bıraktı. Önümüzdeki sene için. Bunlar turplar. Turplar da tohuma gitti. Onları da bıraktı. Tohum almak için önümüzdeki yıl.
Bu geçen sene bunu buraya ekmiştik. Bu da kiraz. Budamıştık boya gitmesin diye bu şekilde. O da patladı tekrardan. Böyle. İçeride de vardı tavukların olduğu yerde ama orası bir türlü olmuyor. Şurada bir tane ufak kirazımız var. Bu büyük kirazımızın yanına bir tane ufak kiraz ektik. Yine ne olur ne olmaz kurursa, yaşlandı çünkü bu. Kurursa diye işte buradan küçük kardeşimiz çiçek bile açmış gördüğünüz gibi. Bahçede durum böyle. Neyimiz var başka? Limon var. Mandalinalar zaten şey değil. İşte şurada yukarıda evin önünde bir tane küçük kum katımız var. Onu birkaç gün sonra yerine şey yapacağız. Burada şeyimiz vardı bizim. Melisa'mız vardı. Çok güzel kokuyordu. Kışın don vurdu bunu. Kurudu. Kuruyunca ben budadım bu şekilde. Hani bir ihtimal belki sağından solundan bir yerden patlarsa tekrar bir budama yapacağım. O patlayan yerden tekrar büyüsün diye. Kurursa da yapacak bir şeyimiz yok. Kışın çok soğuk oluyor burası. Don oluyor daha doğrusu. Yani soğuk okey tamam sıkıntı yok ama don olunca işte böyle narin bitkileri vuruyor. Mesela şurada bir tane benim mor ağacım var. Şu an hiçbir şey gözükmüyor mesela. Normalde o yazın başında bir açar. Hiçbir zaman şey yapmaz. Üstü çiçeksiz olmaz. Mavi mor gibi bir çiçeği oluyor onun. İlerleyen zamanda çekerim diyorum. Çünkü kurtardık biz onu. O donmuştu. O da donmuştu. Budadık budadık, suladık falan derken kurtardık gibi. Birkaç yerinden patlamış, çok sevindik. Gerçekten müthiş bir ağaç. Göreceksiniz ilerleyen vakitte. Burada sarı böyle süslerimiz var, çiçeklerimiz. Evet, gelelim şimdi tavuklara. Panda. Ne yapıyorsun lan serseri? Ne yapıyorsun sen? He? Ne oldu lan? Bu tabi sağa sola pislediği için ben ona bazen kızıyorum. Kızdığım için o da bana korkuyor. Evet, gelelim kümeslere. Ha, şeyleri gösterecektim. Bizim buradaki Sussex civcivler ne durumda diye. Onları şöyle bir yer yaptım. Geçici olarak. Her yer dağınık tabi. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir yer yaptım. Onları buraya aldım. Bunlar biraz yer sıkıntısı çekiyorlar galiba. Sırtlarında bazıları tüyleri yok. O da herhalde işte dediğim gibi soğuk olduğu için ben pek bu ön tarafa salmıyordum. Kapatıyordum burayı. Şurayı kapatıyordum. Buraya salmıyordum. Artık havalar ısındı. Bundan sonra don mon olmaz diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ın işine karışılmaz. Gözlemlediğim kadarıyla öyle.
O yüzden önünü kapatmayacağım. Şimdi şurası bir açık alanı var. Tel var ama yamulmuş. Oraya da bir kapatma bir şey koyarsak gecenin kedi medi falan gelmesin. Gerçi bizim köpeklerden dolayı gelmiyor ama yine de ne demişler? Sağlam kazığa bağla. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Orayı kapatayım. Bunların önünü kapatmayacağım artık. Böyle takılsınlar. Yerimiz duruyor. İşte onu bekletiyoruz. Kaynak makinesi almıştım internetten. Onu bekliyordum gelsin diye. Dün geldi o. Onu da bir deneyimem lazım. Aslında denemedim. Arızalı mı arızalı mı değil mi diye. Yarın ya da öbür gün profilleri alacağım. <clears throat> Arkadaşlar çok aradım ben ikinci el profil falan filan. Bulamadım. Yani buldum ama değmez yani. Gördüğünüz kayısılarımız da çiçek açmış. Maşallah. Gözükmüyor galiba kameradan. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde kırmızı kırmızı çiçekleri var. Şimdi şuradan bir başlayalım bakalım buranın durumu ne. Burada şöyle bir şey yaşadık. Şimdi burada biliyorsunuz bir tane horozumuz var. Kel. Şu. Bir tane de kel tavuğumuz var. Onlar takılıyordu. Şu kahverengi ve şu siyahı da onların yanına saldım ama horoz biraz büyük olduğu için bizim bu dişi siyah tavuğun kafasını çok kötü yaralamış. Yani çiftleşmeye çalışmış herhalde. O da kaçmaya çalışmış. Hayvanın kafasında derisi kalkmıştı. Ben oraya birkaç gündür müdahale ediyorum işte. Batikon temizliyorum. İşte pansuman yapıyorum diyelim. Bugün daha iyi şey olmuş. Yani yara kapanmış. Kuruyacak gibi. İnşallah düzelir hayvanımız. Burada horozlarımız duruyor. Burada kızımız kuluçkaya yatıyor. Geçen gün bir tane yumurtasını atmış dışarı. Atmasının sebebi de aslında çok şey değil yani atmamış da hani dönerken düşürmüş aşağı. Geri almaya da tenezzül etmemiş. Çünkü ters dönmüş yatıyor. Kapalı olan tarafa doğru dönmüş. Açık olan tarafı da arkaya almış. Orada debelendikçe tabii yumurtanın bir tanesi dışarı çıkmış. Artık ne zaman fark ettim bilmiyorum. İnşallah çok süre geçmemiştir. Yumurta soğuktu ama telefondan baktığımda da sanki içinde bir hareket varmış gibi geldi. Bıraktım ben tekrar altına. Birkaç gün sonra kontrol edeceğim. Gençler sizin altlarda kirlenmiş bayağı. Neyse sizin burayı yarın temizleyeyim ben. Bugün uğraşmayayım. Çok geç oldu. Buradaki civcivlerimiz hep geçen bir arkadaş sormuş işte. <clears throat> Abi yazık değil mi o ibislerle?
Kümes yapmışsın falan gibisinden. Arkadaşlar bak şurada göstereyim bak. Şurada benim yukarıda bir tane görüyor musunuz? Bakın ileride şöyle yakınlaştırayım. Bakın kaç tane ayısı var orada. Böyle ben takip ediyorum işte. Hurdacılara gidiyorum. Delik olan aybisileri alıyorum. Patlak, delik kullanılmayacak şekilde. Alıyorum. Onu böyle değerlendiriyorum. Yani içine su koyabileceklerimi zaten aldım. Oraya koydum onları. İçine su koyuyorum. Bunlar delik, patlak, sorunlu olanlar. Alıyorum, kesiyorum orayı, kullanıyorum. Gerçi şimdiye kadar iki tane denk geldi. Bir tanesini, bu metalin bir tanesini ikiye böldüm. Yarısını buraya, yarısını buraya kullandım. Kalan parçalarla da öyle diğer civcivlerin önüne yaptım. Bu taraftakiler erkek. Erkek diyebiliyoruz. Belki şu da kız olabilir belki. Tam emin değilim. Şu içeri giren. Yani biraz ibik var ama bakalım biraz daha büyüsünler. Yani emin olduğum kelden eminim. Horoz oldu. Bu da horoz. Şunlar biraz ibikleri ya şey hani gülübik tarzı diyeyim. Balta ibik değil de gülübik tarzı çıktığı için çok belli olmuyor. Herhalde 1-2 hafta sonra belli olur. Bunlar kızlar diye ayırdım. Bunların içinde dikkatimizi çekebilecek bir şey var mı? Şöyle ibiklerine bakıyorum. Şu beyazınki biraz uzamış ama herhalde şey değildir, horoz değildir. Diğerleri zaten hepsi kendini belli ediyor. Kız oldukları için. Şu 3 tane şeyimiz var burada bizim. Trabzon Gugulisi var. O 3 tanenin yani hayvanlarda ibik yok. <laughs> Üçünde de ibik yok. Hani dişi olur, şöyle bir küçücük ibiği olur ama o üçünde hiç ibik yok. Dümdüz. Yani gülübik mülübik falan filan değil yani. Bildiğim mesela şu siyaha bakın. Hiç ibik yok. Bizim burada şey var, hoparlör var, ilan veriliyor. O yüzden durdurdum videoyu. <clears throat> Tekrar devam ettim. Evet. Buradaki civcivlerimiz de böyle. Birazdan fizan civcivlerimize de bakarız. Şimdi bu kızlarımız için şu bir türlü şey yapamadım da böyle düzenleme, tertip yapamadım henüz. Çünkü şu kümese başladım.
Kümes bitince inşallah mesela şunu ben şuraya hayvanlara şu sopalarla gölgelik yapacağım. Yazın çok sıcak olduğunda altına giriyorlar, orada takılıyorlar. Önce bir çocuklarımıza bakalım neler yapıyorlar. Şöyle.
Gençler ne yapıyorsunuz bakalım? Oldu oğlum. Yeminiz var mı? Varmış. Heh. Size şimdi sürprizim var. Size yem vereceğim.
Evet. Şu çocuğumuz yumurta yapmış. Alalım. Gel bakalım. Dur bakayım oğlum. Dur. Dur. Çekil bakayım. Tamam. Hayır hayır hayır. Yumurta o yumurta. Alo durun lan. Size yem vereceğim, bekleyin. Bugün 6 oldu yumurta. Bu kızımız, kızlarımız yaramazdık. Ah be kızım.
Yani burada folluk var, orada folluk var. Ulu orta yumurta yapıyoruz ya.
Yumurtayı kırmışlar işte. Kırmazsız. Bu gençlerimiz bugün 2 yumurta aldık buradan. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Yumurta var mı burada? Yok. Tamam.
Erkeğim, ne yapıyorsun bakayım? He? Yakışıklı.
Sultanlar. Sultanlar siz ne yapıyorsunuz? Onlar da maşallah büyüdüler. Gördüğünüz gibi. Evet, yeni yemliklerimize bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın. Şundan sordum birkaç yere. Yani bu papağan yemliği diyelim. Biraz daha büyük böyle. Arkadaşlar bu 70 liradan aşağı bulamadım. Yani 10-15 yere sordum böyle. Pet shop'lara, internetten falan baktım, araştırdım. 70 liradan aşağı göremedim. Belki de vardır, ben göremedim. Yani bilmiyorum. Ne yaptım? Ben de gittim. Şunlardan aldım arkadaşlar. Bunlar beşli paket olarak satılıyor böyle. Saklama kabı, kapakları da var. Lazım değil, kullanmıyorum. Bunlardan aldım. Tel yamulttum. Telleri böyle silikonla yapıştırdım.
Oldu ona 50 liraya 5 tane. Yine ilan çıktı. Kapattım. Yani durdurdum daha doğrusu videoyu. Dediğim gibi şimdi bu kaplara biz yemimizi koyacağız. Gelin bakalım deneyelim mesela şimdi. Alacağım böyle. Tamam mı? Mesela bu kadar yeter. Şu gençlere bir verelim bakalım. Bunları böyle buraya takacağız. Onlar yesinler bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işe yaradı. Çok güzel. Ben gidince bari bunlardan 5 tane daha alayım. Aynı şekilde yapayım. Bana belli ki çok lazım olacak bunlar. Bir tanesi takıldı. Bir tanesi takılmadı. Tamam. Alın bakayım siz de yiyin. Aman gözünüzü seveyim. Kibar davranın. Düşmesin, kırılmasın. Güzel güzel yiyin. Tamam mı? Bunlar iyi. Güzel. Devam. Evet. Alın bakalım siz de. Yiyin. İlk kez yiyecekler ya. Dışından mı yemeye çalışıyor? Yukarıdan yukarıdan. Alo. Neyse hadi yersin sen de. Fazla mı koyuyorsun? Dur lan çıkma çıkma. Alo dur veriyoruz bekle. Al. Hı. Yiyin bakalım. Bu karışım yem daha önceki çektiğim videolardan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugün çekmedim video çünkü bir önceki videolarda falan çektim. Bayağı var. İsteyen oradan takip edip bakabilir. Şimdi buraya koyduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Size de vereceğim, bekleyin. O tamam, o tamam, o tamam, o tamam. Evet tamam. Şu artiste de verelim. Dur bakayım. Artist.
Gel ye gel. Heh. Ye. Mama koydum oraya. Üstteki 3 tane tamam. Alt taraf şurası boş zaten. Burası ikisi tamam. Bu tamam. Bir tek şuraya koyacağız. Bu çocuklara da verelim ya. Dur bakayım. Biraz iyi verelim yesinler. Çünkü vitaminli hepsine yarasın. Yok bir şey lan, yok bir şey. Bak bak nereye çıkıyor bak. Ayağını ayağını sakatlayacaksın gel. Hı. Çok korkuyorlar ya bunlar. Ötleri kokuyor. Bir şey yapacağım sanki. Lan. Şş, ne yapıyorsunuz? Bak hemen bozarsanız böyle bunu. Yazık benim emeğime. Lütfen. Bak herkes şu an güzel yiyor. Sen de güzel ye. Onları biraz daha uzun yapsaymışım. Şu tellerin arkasını biraz daha uzun yapsaymışım daha iyiymiş. Kolay kolay çıkmazmış. Bu da tecrübe işte böyle. Daha tamam sensin paşa. Aslında orijinaline bakarak yaptım. Orijinali kısa. Neyse. Şimdi biraz da şuna verelim. Burada da gurk tavuğumuz var.
Evet, şurada da gurk tavuğumuz var. Onun altında da yumurtalar var. Fizan yumurtaları.
Bunlar hepsi. Vallahi ne zaman koydum hiç hatırlamıyorum ha. Ana bak unuttum. Bir ara hatırlamaya çalışayım bakayım.
Dur lan, çek. Artist al. Al yerden ye.
Evet. Burada herkes tamam. Buradaki herkese verdik. Gelin bakalım gençler. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Oradan yiyin hadi. Hemen ne ara için doldurdunuz bunu ya? Dur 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 vereceğim yam yam. Ne kadar çok seviyorsunuz siz bunu değil mi? Hepinize vereceğim. Aa bizim cikciklere de verelim. Dur yavrulara. Gençler. Alın bakalım.
Bu acılı biraz sizin için bir şey yapmaz ama. Maşallah var lan. Vallahi kafan yarıldı ama hoplayıp zıplıyorsun ha. Kendi aleminde takılıyorsun. Şimdi sizi nasıl yapalım? Gel sen bundan ye biraz. Ha, çok tok. Neyse.
Gençler size nasıl verelim bunu? Şuraya dökeyim yiyin ya. Bakalım.
Şş, oğlum. Hayvan herif. Bu gençlere vermeyeceğim. Bunlara vermememin sebebi üçü de horoz onların. Bunlar yiyorlar. Bizim köre verelim.
Kız gel. Gel kızım gel. Ha. Bu kızımız bir gözü kör. Ve bu bana geldiğinde 10 haftalık falandı. 4 kız kardeşlerdi bu. 3 tanesini sahiplendirdik. Başkası aldı. Bu kör diye bunu almadı. Bu da hiç çıkmıyor kümesten dışarı. Hep tünekte. Burada yumurta yapıyor, yiyor, içiyor, yatıyor. Horozlardan çok korkuyor. O yüzden zaten bir kere çıkmadığı için hani ben bazen buraya bit ilacı atıyorum. O zaman mecbur çıkartmak zorunda kalıyorum. Kıyamet kopuyor dışarıda. Oraya kaçıyor, buraya kaçıyor.
Ye kızım, ye, ye. Aferin benim kızım o. Oy yavrum benim be.
Tamam. Sana şuraya bırakayım biraz. İn aşağıya. Hadi in aşağıya.
Al. Al sen de ye. Al ye.
Bu her yere burnunu sokuyor. Her yere.
Gençler siz ne yapıyorsunuz? Vereyim biraz daha. Alın. Yiyin. Siz ne yaptınız? Yediniz mi? Alın yiyin. Büyükleri yiyorlar, küçükleri yemiyorlar. Başka bizim bundan vereceğimiz yer var mı? Yok. Tamam. Geri kalanını şeye dökelim. Bunlar canı sıkıldıkça yerler.
Normalde kaşıkla yapıyordum ben bu işi ama
bu sefer kaşığı alamadım. Gençler yiyorsunuz. Ben bunu içeri koyayım da ilerleyen vakitte yine veririz. Belki bu fizanlar doymaz. Yiyorsunuz mu kızlar?
Yani buradan halen döküyorsun ya erkek. Halen döküyorsun ya. Ye işte içinden içinden. Bunun da ayağı yetse hemen dökecek.
Yiyin bakayım. Aferin. Yiyin yiyin. Atom bombası bu. Ha içinde yine de söyleyeyim ne olduğunu. Arkadaşlar bunun içinde, bu yemin içinde bakın şöyle göstereyim. Buğday var. İki çeşit, hatta bir şöyle söyleyeyim. Bir çeşit civciv yemi, bir çeşit de karışık civciv yemi var. Karışık dediğim civciv yemi proteinli falan, içinde bir sürü şey olan. Onun dışında pul biber var. Balık unu var. Soya fasulyesi var. Yumurta kabuğu var. Yumurta kabuğunu rondodan geçirip atıyorum. Bir de normalde sularına kattığım vitamini o buraya katıyorum. Yani şimdi bu mamayı karışım yapacağım, biraz su katacağım ya. O su yerine vitaminli su katıyorum. Karıştırıyorum. Hem de vitamin vermiş oluyorum hayvanlarıma. Güzel oluyor. Bu kızlar beni üzüyor ya. Vallahi kızım. Gençler, siz niye beni üzüyorsunuz? Yani ne güzel alışmıştın yine, sen oraya yapacaktın, yapıyordun. Dayıoğlu. Telden çıkartıyorlar. <clears throat> Yumurta kırma olayı bunun bitmedi. Neyse, sonuçta bizim hayvanımız yumurtayı kırıyor diye kesip atacak halimiz yok. Bu yeni yeri yapınca belki bir umut orada düzelecek diye umuyorum. Herkes şimdi diyor ki ne yeni yermiş arkadaş, bir yapamadın gitti. Evet yapamadım. Çünkü dediğim gibi kaynak makinesi sıkıntım vardı. Allah.
Videoya herhalde elim telefona elim değmiş. Videoyu kapatmışım yanlışlıkla ya. Ben de çekiyorum diye. <clears throat> Nerede kalmıştık? Bu en son işte sarı var. Yani portakal fizanlarımız yumurtaları kırıyor muhabbetinde. Şuraya bakayım yumurta yapmış mı? Onlar yumurta kırıyor. İşte dediğim gibi yeni yapacağım kümeste belki yer değişikliği olacağı için.
Yumurta var mı burada? Sabahleyin aldım ben. Sabah dediğim daha doğrusu.
1-1,5 gibi aldım. Bugün 9 yumurta yapmışlar. Fizanlar 6 tane yapmış. Köylüler 9 tane yapmış. Güzel. Evet. Bu işte yeni kümes için kaynak makinesi aldım. Geldi. Birazdan onu deneyeceğim. Bakacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Sonra gideceğiz işte profilleri alacağız. Burayı olduğu gibi tek parça böyle büyük bir kümes yap. Seksleri koyacağız. Şuraya 3 tane yan yana olacak şekilde 3 tane de üstünde 6 tane kümes yapacağız buraya. Bizim içerideki tahta, içerideki büyük kümestekinin tahtasının metal olan şeyini yapacağız. Bakalım. Planlıyoruz, planlıyoruz, bir türlü şey olmuyor. Bakalım bizim cikcikler ne yapıyor? Evet. Yavaş, sakin. Bir şey yok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane fizan, gümüş fizan var. 14. 3 tane altın fizan. 17, 19.
Bunları yakında göndereceğiz. Muhtemelen hafta sonu gönderirim. Belki de bu videoyu yayınladığımda zaten göndermiş olurum muhtemelen. Evet, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmanızı rica ederim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.